Açılarına göre özel üçgenler çok önemli olduğunu söylemiştik. İlk olarak 30-60-90 üçgeninden başlıyoruz. 30-60-90 üçgeni geometride çok kullanıyoruz. O yüzden çok önemli bir üçgen. Bir 30-60-90 üçgeninde 30'un karşısındaki kenara A dersem 90'ın karşısındaki kenar 30'un karşısındaki kenarın 2 katıdır. 60'ın karşısındaki kenar 30'un karşısındaki kenarın kök 3 katıdır diyoruz. Çok önemli bakın. O halde hemen basit birkaç örnek verecek olursak 30'un karşısındaki kenarı 6 dersem bu durumda 90'ın karşısındaki kenarın 12 olduğunu, 60'ın karşısındaki kenarın 6 kök 3 olduğunu söyleyeceğim. Tabii bu çok basit bir şey oldu arkadaşlar. O zaman biraz daha işi zorlaştıralım. Hemen bunları arkadaşlar siliyorum. Hemen size bir soru soruyorum. Diyorum ki 60'ın karşısı 15 olursa 30'un karşısı ve 90'ın karşısı ne olur diye soruyorum. Hemen burada arkadaşlardan yorumları alalım diyorum. Evet, 60'ın karşısı 15 ise 30'un karşısını ve 90'ın karşısını bulacağız. Evet, 5 kök 3 diyen arkadaşlarımız var. Çok güzel. Peki arkadaşlar 5 kök 3'ü nasıl buldunuz? Tabii ki 30'un karşısı kenarı bulurken bakın A kök 3 15 olduğuna göre 15'i ne yapacaksınız arkadaşlar? Kök 3'e böleceksiniz. 15'i kök 3'e nasıl bölüyorsunuz? Merak ediyorum. 15'i kök 3'e bölmenin pratik yolunu anlatacağım. Bak hiçbir matematikçi bunu anlatmaz. Ben anlatacağım şimdi size. Evet arkadaşlar bir soru soruyorum. 15'i kök 3'e nasıl bölüyorsunuz? Evet, kök 3 ile genişletiriz. Yani bunu eşleriyle çarpıyorsunuz arkadaşlar. Şunu yapıyorsunuz bakın. Hepiniz şunu yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela bunu kök 3'le çarpalım. Yani kök 3 bölü kök 3 diyorsunuz değil mi? Ondan sonra ne oluyor? İşte kök 3 bölü kök 3'te alt taraf işte 3 yapar. 15 kök 3 bölü 3 diyorsunuz. 15'i 3'e böldünüz arkadaşlar. 5 kök 3 dediniz değil mi? Bak bu kadar işlem yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bu kadar işlem yapmayacak. Bakın bunların hepsini unutun. Bunların hepsini unutuyoruz. Bakın siliyorum arkadaşlar bunları. Bakın yapacağınız tek işlem var. Bir sayıyı köklüye bölmenin çok pratik yöntemi arkadaşlar. Bütün köklü sayılar bunu kullanacaksınız. 15'i kökün içindeki sayıya bölüyorsunuz. Yani 3. 3'e bölün arkadaşlar. Kaç yapar? 5 yapar. Alttaki köklü sayıyı da 5'in yanına ekliyorsunuz. Bu kadar pratik bakın. Hiç genişletme şu bu falan yok bakın. Ne yaptık bakın 15'i 3'e böldük. İçindeki sayıya 5. Yanına arkadaşlar köklü sayı ekledik. Köklü sayıları biz çok kullanacağız bakın. O yüzden bunun pratik yöntemini bizim bilmemiz gerekiyor. Hemen bakın basit bir soruydu bu. Bunu çözdük. O zaman bir de şöyle bir pratik yaptıralım. Mesela diyelim ki 24 bölü kök 6. Ne dersiniz arkadaşlar? Bakın şunu yapıyorsunuz. 24'ü 6'ya bölüyorsunuz. Kaç? 4. Yanına kök 6 ekliyorsunuz. İşte bu kadar.
Evet, anladık mı arkadaşlar? Bundan sonra köklü sayıyı bölmeye bakın pratik bir şekilde bu şekilde yapacağız. Bakın tekrar <laughs> söylemiş, matematikçi bunu anlatmaz. Bak ben anlatıyorum, haberiniz olsun. Bu da size bir kıyam olsun. Bakın dedik ki 15'i kök 3'e böldük, 5 kök 3 oldu. Yani A kenarı arkadaşlar 5 kök 3. O zaman 30'un karşısı 5 kök 3, 90'ın karşısı 2 katı olacağı için 10 kök 3'tür diyorum. 30 60 90 üçgeni öğrendik. Şimdi geliyoruz sorularına. Birinci sorumuz bu. Kolay bir soru arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın 90'ın karşısı 16, 30'un karşısı ne demiştik? 90'ın karşısının yarısı. O zaman 30'un karşısını arkadaşlar 8 diyoruz. Burada bir 6 8 çıktı. Bunu da geçen haftadan hatırlayan 3 4 5 üçgenimiz vardır. Özel üçgen. Bunların katlarını kullanıyorduk. 3 4 5'in 2 katı ne yapar? 6, 8, 10 yapar. O zaman cevabımız 10'dur diyoruz. Bu da zor bir soru değildi. Hemen geçtik bir sonraki sorumuza. Burada arkadaşlar bakın şekil yok. Şimdi şekil olmadığı sorularda genelde diyorlar ki bu soru zordur, ben geçeyim. Şekil olmayan sorularda zordur diye bir şey düşünmeyin bakın. Şekli anlamaya çalışın. Daha doğrusu soruyu anlamaya çalışın. Soruyu anlarsanız çok rahat bir şekilde soruyu çözersiniz. O zaman hadi beraber soruyu anlayalım. Diyor ki bakın, güneş ışınları yer düzlemiyle 30 derece açı yapacak şekilde geldiğinde yere dik durumda bulunan uzunluğu 12 metre olan bayrak direğinin gölgesi diyor. Kabataslak şöyle bir bayrak olsun. Şimdi diyor ki ışınlar geliyor diyor. Nasıl geliyormuş ışınlar? Yere 30 derece açı yapacak şekilde geliyormuş. Bir tane 30 derece yapacak şekilde şöyle ışın olduğunu düşünüyorum. Bakın şöyle bir ışın geliyor. Yer düzlemiyle ne yapacakmış? 30 derece açı yapacakmış. Bunu da çizdiğimizi düşünelim. Şurası 30 derece olduğunu ışın diyelim ki bu taraftan geldi. Sol taraftan. Bu bayrak direğinin uzunluğu kaçtı? 12 idi. Yere dik olmalı mıdır bu bayrak direği? Yere dik. Zaten söylemiş. O zaman bakın ne yapacaksınız? Çok basit. Bize diyor ki gölgesi. Gölge nerede? İşte burada bak. Burası gölge işte. Ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki 30'un karşısı 12. Şurası 60 derece oldu mu? Oldu. 60'ın karşısı kaç yapar? Tabii ki kök 3 katıdır. O zaman diyeceksiniz ki 12 kök 3. Olay bu kadar. O zaman devam ediyorum. Geldim örnek 3'e. Burada da yine bakın bir dik üçgen görüyorsunuz. Bakın burası 90 derece. Şurası 60 derece. Üçgen iç açılar toplamı 180 olduğu için burası 90 sa yukarısı 60 sa o zaman buraya kaç kalacak? 30 derece kalacak. Sonra geldik buradaki dik üçgene. Bakın EDC dik üçgenine geldik. Burası 90 ise burası 30 sa bakın ne olacak? Burası 60 olacak. Ben hem büyük üçgenin kenarlarını bulmam lazım hem de küçük üçgenin kenarlarını bulmam lazım. Önce ne yapalım? İsterseniz küçük üçgenin kenarını bulalım. Bakın 60'ın karşısında ne var? 6 var. 30'un karşısını bulacağız. Ne demiştik arkadaşlar? 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıdır. 30'un karşısını bulmak için her zaman ne yapacağız? Kök 3'e böleceğiz. Bakın az önce öğrettik bakın pratik yöntemi. Köklü sayı bölümün pratik yolu şuydu bakın. 6'yı kök 3'e bölüyorum 2. Yanına arkadaşlar kök 3'ü yazıyorum. İşte bu durumda 30'un karşısındaki kenar 2 kök 3'tür diyorum. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısında ne dedik? 2 katıdır dedik. Bakın her zaman 30 60 90 üçgeninde hipotenüs uzunluğu 30'un karşısının 2 katıdır. 30'un karşısı 2 kök 3, o zaman 90'ın karşısı 4 kök 3 olacaktır. Küçük üçgenin kenarlarını bulduk. Gelelim büyük üçgenin kenarlarını bulmaya. Bakın büyük üçgen 90'ın karşısında bu sefer ne var? Bakın buranın tamamı var. 10 var. Gördüğünüz gibi. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı ne olacak? Yarısı olacak. Hipotenüs 30'un karşısının 2 katı olduğu için 30'un karşısı 90'ın karşısının yarısı olacak. Peki 60'ın karşısı ne olacak? 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı olacak. 30'un karşısı 5 arkadaşlar görüyorsunuz. O zaman ne diyeceksiniz? 60'ın karşısına 5 kök 3 diyeceksiniz. 5'in kök 3 katı. Bana sorulansa arkadaşlar gördüğünüz gibi x, o halde diyorum ki 5 kök 3 eksi 4 kök 3 bana neyi verecek? X'i verecek. O da arkadaşlar kök 3 olacak. 5 tane kök 3'ten 4 tane kök 3 çıkarttık. Kök 3 kalmış oldu diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. İkizkenar bir üçgen var. Biz ikizkenar üçgeni görünce genel itibar uzunluk sorularında tabana dikme indiririz. Tabana indirdiğimiz dikme tabanı iki parçaya bölecektir. Dolayısıyla bakın buradaki uzunluğu önce yazalım. Bakın şu sağ taraftaki üçgene bakıyoruz bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar şu üçgeni görüyorsunuz. Bu üçgen nasıl bir üçgen? 30, 60, 90 üçgeni. Şurası da arkadaşlar 60'tır diyebilirsiniz. 90'ın karşısı 24 ise 30'un karşısı yarısı olacağı için arkadaşlar 12 olur diyeceğiz. Burası 13, burası 12 ise burası arkadaşlar 5 olur diyeceğiz. Zaten taban iki parça bölündüğü için 5 5 olacak. Çünkü bakın burada bir özel üçgen var. 5 12 13 üçgeni. X uzunluğu için ne demiş olacağız? 10'dur demiş olacağız. Geldik bir başka soruya. Bakın bir eşkenar dörtgen sorusu. Bütün kenarları eşit olan dörtgene eşkenar dörtgen diyoruz. Eşkenar dörtgen bir paralel kenardır. Tamam mı? O halde burada bakın bize hiçbir şey vermemiş. Açı soruyor. Ne yapacağız o zaman? Tabii ki bakın soruda sayı yok. Görüyorsunuz, daha önceden hatırlıyorsunuz. Sorudaki tek sayı sorunun kaçıncı soru oldu. Başka sayı yok. X'i sormuşlar. Bakalım cevap ne çıkacak? Eşkenar dörtgen adı üzerinde kenarları ne olacak? Eşit olacak. Bakın şuraya ben A dersem, soruda sayı yoksa soruda sayıyı ben veriyorum ya da harf veriyorum arkadaşlar. Bu sefer bakın sayı değil harf verdik. Bu durumda bunlar AA olursa arkadaşlar ne olmuş oldu? Eşkenar dörtgenin bir kenarı 2A oldu. Ben şu DC kenarında 2A diyemez miyim? Tabii ki derim. Peki burada bir dik üçgen var mı? Evet var. Bu dik üçgene bakıyoruz şimdi. Hipotenüsü 2A, dik kenarın bir tanesi A. Peki biz ne diyorduk 30 60 90 üçgeninde? 30'un karşısı 90'ın karşısının yarısıdır diyorduk. İşte bu şartı sağlayan her üçgen nedir diyoruz?
30 60 90 üçgenidir diyoruz. 60'ın karşısında A kök 3'tür diyoruz. O halde bakın burada böyle bir üçgen var mı? Evet var. Görüyorsunuz bakın şu üçgene bakıyorsunuz. Bir kenarı A, hipotenüsü 2A. O zaman diyorsunuz ki bu üçgen 30 60 90 üçgenidir. Bir de arkadaşlar buradaki Z'yi görüyor musunuz? Bakın şöyle hop bir tane Z var burada görüyorsun. Ters Z. Burası 30 derece ise o zaman X'in de ne olduğunu söylüyorsunuz? 30 derece olduğunu söylüyorsunuz. Yani burada şunu da söyleyebiliyoruz. Diyoruz ki 30 60 90 üçgeninin şartlarını sağlayan her üçgen 30 60 90 üçgenidir diyoruz. Yani bir dik kenar diğer dik kenarın kök 3 katı da olsa, hipotenüs dik kenarın 2 katı da olsa biz bunu arkadaşlar 30 60 90 üçgeni diyebiliyoruz. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Önce şunu da bir söyleyelim. Burada zor sorulara çok yer vermiyoruz. Neden? Çünkü sıfırdan geometri anlatıyoruz. Yani temel geometri anlatıyoruz. 20 saatte arkadaşlar bütün geometri bitireceğiz. Eğer zor sorular diyorsanız bakın şunu tekrar söyleyeyim. YargıPlus YouTube kanalında arkadaşlar hem orta seviye hem de zor sorularla ders anlatıyorum. YargıPlus YouTube kanalındaki videoları o zaman takip edeceksiniz arkadaşlar. Zor soru isteyen arkadaşlar. Tamam mı? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik bir kare sorusuna. Bize x soruluyor. Hadi bakalım burada ne yapacağız? Karenin bütün kenarlarının eşit olduğunu biliyor musunuz? Biliyorsunuz. O zaman buraya 4'ü yazdık. Yani şuraya ne diyoruz? 30 derece diyoruz. 90'ın karşısı, hemen bakın buradaki 30 60 90 üçgene bakıyoruz. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı ne olur? 2 olur. 60'ın karşısı ne olur? Kök 3 katı 2 kök 3 olur. Yalnız bize x'i soruyor. Peki x'i nasıl bulacağız? EF'yi uzatacağız. EF'yi uzattığımız zaman şuraya dik gelecek. Bakın görüyorsunuz. Burası dikse arkadaşlar yine burada bir 30 60 90 üçgeni çıktı. Diyoruz ki bakın bu sefer şu üçgende 90'ın karşısında 2 kök 3 var görüyorsunuz. Soruyorum 90'ın karşısı 2 kök 3 30'un karşısında ne olmalı? Kök 3 olmalı. Şu uzunluğun tamamı da karenin bir kenarı eşit olduğundan da 4 olduğu için x'i bulmak için ne yapmalıyız? 4'ten kök 3'ü çıkarmalıyız. Cevabımız ne olur? 4 eksi kök 3 olmuş olur. Geldik örnek 7'ye. Burada da arkadaşlar BD uzunluğu soruluyor. Ne yapacağız? Yine 30 60 90 üçgenleri kullanacağız. Hemen şuradaki 30 dereceyi yazıyoruz. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı kaçtır diye soruyoruz hemen. Ne demiştik bakın 60'ın karşısı kök 3 katı. O yüzden burası 4 kök 3 olacaktır diyoruz. Burası 30 derece arkadaşlar. Burası 90 ise buranın tamamı 180 olacağından dolayı şu açıya 60 derece diyoruz. Burası 90 ise burası 60 ise şurası 30 derece olacaktır. Yine bakın 30 60 90 üçgeni çıktı. Bana BD'yi sorduğu için arkadaşlar buradaki BD'yi sorduğu için BC'yi bulmalıyım. Bakın yine ne var burada? 60'ın karşısında 6 var. 30'un karşısını bulmak için ne yapıyoruz dedik? 6'yı kök 3'e bölüyoruz. Çünkü 30'un karşısı Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıdır. O yüzden 30'un karşısı bulmak için 60'ın karşısı kenarı kök 3'e bölmeliyiz. 6'yı kök 3'e bölmenin pratik yolundan bahsetmiştik bakın. Ne yapıyorduk? 6'yı 3'e bölüyoruz. 2. Yanına kök 3 ekliyoruz. Alttaki sayıyı ekliyoruz. O zaman ne oldu bu durumda arkadaşlar? BC 2 kök 3 oldu. 2 kök 3 4 kök 3 daha toplarsak 6 kök 3 olmuş oldu arkadaşlar. Çaktınız mı köfteyi? Böylece BD uzunluğunu bulmuş olduk. Bunlar 30 60 90 üçgeniydi. Şimdi geliyoruz ikinci özel üçgenimiz 45 45 90 üçgeni. Biz bunu aynı zamanda ikizkenar dik üçgende diyoruz. 90'ın karşısındaki kenar 45'in karşısındaki kenarın kök 2 katıdır diyoruz. Yani arkadaşlar 45'in karşısı A ise 90'ın karşısı ne olacaktır? A kök 2 olacaktır. Yani mesela ben A'ya 3 desem 3 desem hipotenüs için ne diyeceğim? 3 kök 2 diyeceğim. Eğer bu şekilde değil de mesela şunu sorsa desek hipotenüs uzunluğu kaç olsun? 18 olsun diyelim. Hadi. Dik kenarı bulmak için bakın ne yapacağız bu sefer? Kök 2'ye böleceğiz. Yani 18 bölü kök 2 yapacağız. Yine nasıl diyeceğiz bakın. 18 2'ye böldük 9. Yanına kök sayı yazdık. O zaman ne oldu bakın? 9 kök 2 oldu diyeceğiz. Yani hipotenüs uzunluğu verilirse kök 2'ye böleceğiz. 45'in karşısı verilirse arkadaşlar 90 karşısı bulmak için kök 2 ile çarpacağız. Olay bu. Şimdi gelelim sorularına. Burada biraz üçgende açı bilgimizi konuşturacağız. Şunu diyoruz. Şu açı için bir dış açıdır. Kendisine konmuş olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Yani burası 15'tir. Şurası 30 görüyorsunuz. İki iç açının toplamı dış açıyı verdiği için buraya ne diyeceğiz? 45'tir diyeceğiz. Büyük üçgende bakın 90'ın karşısı 10 verilmiş. 30'un karşısı ne olur dedik arkadaşlar? Yarısı olur dedik. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5 olacaktır diyoruz. Peki 45'in karşısı 5 ise ne demiştik az önce? 45 45 90 üçgeninde 90'ın karşısı 45'in karşısının kök 2 katıdır dedik. 45'in karşısı 5 olduğunda 90'ın karşısının ne olduğunu söyleyeceksiniz. 5 kök 2 olduğunu söyleyeceksiniz. Zaten bizden de AD soruluyor. Geldik örnek 9'a. Örnek 9'da da bakın yine dik üçgenler var. Evet görüyorsunuz 45 45 90 üçgenleri var. Bir de x'i soruyor. Hemen bu üçgene bakıyoruz. Bakın burası 45 45 90 üçgeni. 45 45 90 üçgeninde hipotenüs 45'in karşısındaki kenarın kök 2 katıdır. O zaman bakın ne yapacağım? 45'in karşısında 8 kök 2 var. Bunun karşısındaki hipotenüs bulmak için 45'in karşısındaki kenarı yani 8 kök 2'yi kök 2 ile çarpacağım. Kök 2 çarpı kök 2 2 yapar. 2 çarpı 8'e ne yapar? 16 yapar. İşte arkadaşlar bakın 90'ın karşısı 16 oldu. Şimdi yalnız bize eksi soruyor. Buradaki üçgenlere bakıyoruz. Bunlar açılarına göre özel üçgen değil. Ama ne var?
Ama şu var. Dikten dikinmiş. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar dikten dike? Dikten dikinince ne oluyordu? Öklit oluyordu. Ha ne diyorduk? Hamsi kare eşittir palamut çarpı kefal diyorduk. H kare eşittir P çarpı K diyorduk. Yani Öklit diyorduk. X'in karesi eşittir 9 çarpı 16 diyorum. Bakın yükseklik H oluyor. 9 ve 16 da P ve K oluyor. 9 çarpı 16 ne yapacaktır? 144 yapacaktır. Öyleyse 144'te 12'nin karesi olduğundan dolayı X ne olacak? 12 olacak diyoruz. Evet bakın burada ne yapmış olduk? Hem 45 45 90 üçgeni kullanmış olduk. Hem de Öklit bağıntısını kullanmış olduk. Öklit'te ne diyorduk? Hamsi kare eşittir palamut çarpı kefal diyorduk. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi arkadaşlar bizim bakın özel açılarımız var. Bundan sonra 3 tane açı görünce ne yani? Birisi 30, birisi 45, birisi de 60 görünce bu açıları gördüğümüz zaman karşısına dikme indireceğiz. Bak bu geometride soruları çözmek için kullandığımız genel bir kural diyebiliriz. Bundan sonra bak bunlar bizim 3 özel açımızdır. 30, 45, 60. Bu 3 açıyı görünce ne yapacağınız? Karşısına dikme indireceğiz. Peki bu soruda görüyor musunuz? Evet görüyorsunuz. Ne var? Bir 45 var. O zaman ne yapacaksınız? Karşısına hop bir dikme indireceksiniz. O zaman ne çıkacak bakın? Burada iki tane dik üçgen çıkacak. Peki bu dik üçgenin hipotenüs uzunluğu nedir? 8 kök 2'dir. Bu 8 kök 2 ne olacak bu dik kenarlar? 8 8 olacak. Çünkü neden? 45 45 90 üçgeninde hipotenüs 45'in karşısındakinin kök 2 katıdır. Kök 2 olunca bunu kök 2'ye bölersek ne çıkar? 8 çıkar. Burada bir 8 var, bir de 17 var. Bu size bir şey hatırlatmalı. Neyi hatırlatacak? Özel üçgen. Hangi özel üçgen? 8, 15, 17 özel üçgeni. O zaman buraya da ne yazacağız? 15 yazacağız. Madem özel üçgenimiz varsa. Bana x'i soruyor bakın. X buranın tamamı. O zaman ne diyeceksiniz? 15 ile 8'in toplamı kaç yapacak? 23 yapmış olacak. Evet. Tabi bu soru biraz da kolay bir soru. Şimdi geliyoruz bir sonraki soruya. Bir sonraki sorumuzda da 135 derece var. Yine 30 var arkadaşlar. Şimdi bakın bu tip sorularda da ne yapıyoruz? Yine dikme indireceğiz. Fakat bu sefer içeride dikme indirmeyeceğiz. 30 burada var diye 30'un karşısında B'den şöyle dikme indirilmez. Bakın böyle dikme indirilmez. Neden indirme? Çünkü buradaki uzunlukları bilmediği için arkadaşlar, şuradaki uzunluğu bilmediği için hiçbir işine yaramaz. O zaman ne yapacaksın? Bildiğin tarafa dikme indireceksin. Şöyle dışarı doğru uzatacaksın. Bildiğin kenar bakın burada kök 2. Sonra da A'dan bunun karşısına dikme indireceksin. Çünkü neden bakın burada bir 45 oluşmuş oluyor. Yani bundan sonra 135 görünce 135'e 180'e tamamlıyorsun. 45 oluyor. Sonra da 45'in karşısına dikme indiriyorsun. Buraya indirdik dikmeyi. Burası ne olmuş oldu? 45 45 90 üçgeni oldu. Şimdi gelelim buradaki üçgene. Bakın 90'ın karşısı kök 2. Ne demiştik biz? 90'ın karşısı 45'in karşısının kök 2 katıydı. Bunu ben kök 2'ye bölersem hipotenüs kök 2 olduğu için kök 2'ye bölersem ne çıkar? 1 çıkar. Burası da 1'dir. Burası da 1'dir dersiniz. Sonra X'i soruyor bize. Büyük üçgene bakıyoruz. Bakın şu üçgenin tamamına bakıyoruz. Bu üçgen 30 60 90 üçgeni. Neden böyle peki? 30 derece var. Şurası 60 çünkü. Şunu diyoruz. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı ne olur diye düşünüyoruz. Büyük üçgene bakıyoruz. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı ne olacak? 2 olacak. Size 30 30 120 üçgeni geçmeden önce bir tane zor soru sorayım. Burada yok ama ben kendim yazayım soruyu isterseniz. Bakalım bu soruyu çözebilecek misiniz? Bakın zor bir soru yazıyorum size. Evet, bu da size bir dinlendirme sorusu olsun. 5 kök 2 var. 7 var. X'i soruyoruz. Biraz zor bir soru olabilir. Cevap var mı cevap? Zor deyince psikolojik olarak tabii etkilenmiş olabilirsiniz. Belki kolay da olabilir. Evet, isterseniz hadi beraber çözelim. Bu tip soruları çözerken aslında çok da zor soru değil bu. Ama farklı yere, yanlış yere dikme indirdiğinizden dolayı bu soruyu çözemiyorsunuz. Bakın genelde arkadaşlar ne yapıyorlar? Hep bu tarafa dikme indirmeye çalışıyorlar. Yani bu tarafa dikme indirirseniz burada kenar bulmanız zor olur. Yani 7 bölü kök 2'ler falan filan uğraşırsınız. Böyle olmaz arkadaşlar. 7 bölü kök 2 olmaz. Peki ne yapacağınız? İlla yan tarafa uzatmak zorunda değilsiniz ki. Bakın bunları siliyorum. Aşağı doğru da uzatabilirsiniz dikmeyi. Yani bakın ne yaparsınız? Şunu şöyle bakın A'dan doğru aşağı doğru şöyle uzatırsınız. Şuradan da bir dikme indirirsiniz. Ne olur peki burası 90 olur. Yani burası 45 olur mu? Olur. Burası da 45 olur mu? Olur. Çünkü neden dik üçgen oldu? Burası B köşesiydi. Şimdi bakın 90'ın karşısı 5 kök 2'si. Evet, sonradan cevap veren arkadaşlar oldu. 90'ın karşısı 5 kök 2 ise 45'in karşısı ne olacaktır? 5 olacaktır. Burası da 5 olacaktır. Ne çıktı bakın. Burasının tamamı 12 çıktı. Al size bakın özel bir üçgen 5 12 nedir diyoruz? 13'tür diyoruz. Evet, aslında bakın çok da zor değilmiş gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Sola doğru değil de aşağı doğru indiriyoruz dikmeyi. Sonra yine özel üçgen çıkıyor gördüğünüz gibi. Geldik 30 30 120 üçgeninde bakın şunu söylüyoruz. Diyoruz ki 120'nin karşısı 30'un karşısının kök 3 katıdır diyoruz. ÖSYM arkadaşlar bu üçgeni çok seviyor. O yüzden bununla ilgili sorular soruyor bakın. Ne diyeceğiz mesela? 30'un karşısında kenara 6 dersem 120'nin karşısı 6 kök 3 olacak. İşte bu kadar. 30 30 120 üçgeninin kuralı bu. Peki geçelim başka bir şekilde soralım. Mesela ne olsun 120 karşısı? Bu sefer 15 olursa 30'un karşısını nasıl bulacağım? Tabii ki kök 3'e böleceğim. Yine ne yapıyorum? Bakın 15 bölü kök 3 diyorum. Pratik yöntem kullanıyoruz. 15'i 3'e bölüyoruz. 5. Yanına kök 3 ekliyoruz. Al sana 5 kök 3 diyoruz. Tamam. 30 30 120 üçgeninin kuralı bu. Hemen gelelim sorusuna. Evet, bu sefer açılı bir soru arkadaşlar, görüyorsunuz. Açılar verilmiş. 20 var, 10 var, 80 var, 40 var, 5 var. Diyor ki x kaçtır diye soruluyor. Bakın burada dikkat ederseniz açıları bulmamız lazım. Burası bakın 80 görüyorsunuz. Şurası 20, topluyorum kaç yaptı? 100 yaptı. Üçgenin iç açılar toplamı 180 olduğu için 180'den 100'ü çıkartırsam bakın şuradaki açıya ne kalmış oluyor? 80 kalmış oluyor. İkizkenar çıktı bakın dikkat ederseniz 80 80. Burasına da 5 diyebilirim derim. Peki bu tepe açısı kaç derece? Bunun tepe açısının tamamı görüyorsunuz 80 40 da kaç yapar? 120 yapar. Burası 120 ise burası da 20 10 ise 30 ise bu açının da ne olması gerekir o zaman? 30 olması gerekir. Demek ki burada bir 30 30 120 üçgeni vardır. 120'nin karşısı ne diyoruz? 30'un karşısının kök 3 katıdır diyoruz. 30'un karşısındaki kenarlar 5 5 olduğuna göre 120'nin karşısı ne olacaktır? 5 kök 3 olacaktır diyoruz. Bu soru da bu şekilde, zor bir soru değildi, bu da çözdük arkadaşlar. Şimdi geldik son sorumuza ama son sorumuzdan sonra kaç şey daha anlatacağım. 15 70 90 üçgenden de bahsedeceğim. Çünkü notlarda eklememişiz. 15 70 90 üçgeni sorabiliyorlar TYT AYT'de. O yüzden onu da söyleyeceğiz. Fakat bu da bir eşkenar üçgenle ilgili bir soru, farklı bir soru. Bakın ne demiş? 3 tane eşkenar üçgen varmış. BC uzunluğunun 12 olduğu verilmiş. Diyor ki ADEF dörtgeninin çevresi kaçtır? Bu soruyu şöyle çözüyoruz bakın. Şuraya ben A dersem, şuraya B dersem. Bana ne vermiş? BC uzunluğu vermiş. Yani burası 12 verilmiş. Dikkat ederseniz bakın bunların hepsi eşkenar üçgen. O zaman eşkenar üçgense kenarlarını ne yapabilirim? Aynı kenar yazabilirim. Yani hepsine B, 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 A, A, A diyorum. Büyük üçgende eşkenar üçgen olduğu için bir kenara A artı B olacak. Şuraya da B yazabilirim. Çünkü A artı B olmalı. Şu AF'ye de A yazabilirim. Görüyorsunuz bakın bize sorulan neresi? Bize sorulan şu dörtgenin çevresi, bakın şuradaki dörtgen. Bakın görüyorsunuz dörtgeni şöyle çizeyim isterseniz. Bu dörtgenin çevresini soruyor. Bana sorulan şey bakın 2A artı 2B'dir diyorum. Ben neyi biliyorum? Bakın A artı B'yi biliyorum bakın. A artı B 12. O zaman 2 artı 2B de kaç olacaktır? 24 olacaktır. O zaman gördüğünüz gibi bakın şuradaki paralel kenarın çevresi ne olacaktır? 24 olacaktır diyoruz. Şimdi notlarımız burada bitiyordu. Attığım PDF notlar ama iki tane şey daha eklemiş oldum ben bu PDF notları. Bunu ekstra anlatıyorum. Nedir o da? Birincisi 15, 75, 90 üçgeni. Önemli bir üçgen arkadaşlar. Diyoruz ki 15, 70, 90 üçgeninde taban yüksekliğin 4 katıdır diyor. Yani taban 4H, yükseklik ne olacak? H olacak. Bakın görüyorsunuz H, 4H. Yalnız dikkat edeceksiniz burada. Hipotenüs, hipotenüse ait yüksekliğin 4 katı olacak. Tamam mı? Dik kenarlar birbirinin 4 katıdır demiyoruz bakın. Taban yüksekliğin 4 katı olacak. Peki anlaştıysak hadi gelelim şu son soruyu da çözelim. Ne demiş? ABC 75 derece demiş. BC uzunluğunun tamamı 32 denilmiş. Bize diyor ki BH çarpı HC soruluyor. Önce 15, 75, 90 üçgeninde ne demiştik? Taban yüksekliğinin 4 katı. Taban 32. O zaman yükseklik ne olması lazım? 32'yi 4'e bölüyorum. 8 olması lazım. Bana sorulan BH çarpı HC. Bakın bunu hatırlamak için şuraya P, buraya K dersem bu sanki bize bir şey hatırlatır. Bu nedir? İki diklik olduğu için Öklit hatırlatması gerekir. Neydi Öklit? H kare eşittir P çarpı K. Yani hamsi kare eşittir palamut çarpı kefal diyorduk. O zaman ne diyoruz?
8'in karesi eşittir P çarpı K diyoruz. BH çarpı HC kaç olmuş oluyor? 64 olmuş oluyor diyoruz. Dersimiz burada son bulmuş oluyor arkadaşlar. Evet, ezberlemeden olmuyor. Ezberlemenin yolu da şu, bakın ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar iyi. Bugünlük bu kadar diyoruz. Bakın pekiştirme testleri mutlaka çözmeniz gerekir. Yeni nesil soruları bu yayınlarımızda çözemiyoruz ama yeni nesil sorularımız YargıPlus YouTube kanalındaki ders videolarımızda çözüyoruz bakın. Dolayısıyla eğer yeni nesil ve zor sorular görmek isteyen arkadaşlar varsa Yargı Plus'taki ders anlatım videolarımızı takip etsinler diyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar diyorum. Hoşçakalın.